Bak deprem olmuş, insanlar zaten yarasının içinde. Yani saat yedide gelip de adamı çoluk çocuğun içinde alıp gitmek. Zaten çocuğu gördüğü mü var? Ayda yılda bir gidiyor. Ondan sonra adam bizim için yurt dışına gidiyor. Bak Adıyaman insanımız için gidiyor, zenginlere yalvarıyor ki ne bize yardım etsin. Biz daha konteynerde kalıyor, tamam mı? He, tamam mı? Adıyaman halkı bu sefer bu insanları seçti. O kazandı. Madem Adıyaman'ın adam insanları seçtiyse, başkanın da kazandıysa, yani niçin bu, bu sebep neyin nesidir? Bu hırs neyin nesi? E bak adam bizim için milletvekilliğini bıraktı. Yoksa ne, her şey yerindeydi. Ama Adıyaman'ı olaraktan, deprem bölgesi olaraktan yani böyle sıkarsan da olmaz Cumhurbaşkanım, elini öptüğüm. Bak böyle olmaz, yanlış yapıyorsun. Ben vatandaşım ha. Senden ricam bizim başkanımızı bırak. Ne edersen et. Ondan sonra bu insanlarla uğraşma. Eğer ki ne şeysen hodri meydan sandığa gidersin. Kim güçlüyse kazansa Allah ve selam. İyi bir aday çıkartmaya bak. İnsanlarla uğraşmaya gerek yok. Ben gençlerle uğraşmıyorum. Ben bak kovuma çekilmişim. Seni başkanı çıkarana kadar ben buradan eve gitmeyeceğim ha. Bunu böyle bil ha.
Otuz dört Bolu Samsun Trabzon yüz doksan dört. Başlat açtı.
Cumartesi gözaltına alındığından beri Sayın Başkanımın burada beklemekteyim. Bizim böyle bir eyleme katılmak gibi bir amacımız yoktur. Bizim üst düzey yöneticilerle bir işimiz olmaz. Bizim sadece üst düzey yöneticilerden, Sayın Cumhur Reisim'den, Sayın Devlet Bahçeli'den, Sayın Valim'den, Sayın Büyüklerimden sadece ve sadece Abdurrahman Tutdere'nin bir Adıyaman insanı olaraktan milletvekilliğini bırakıp belediye başkanlığına geçmesiyle beraber ve bizim için yurt dışına gidip zenginlere e, Adıyaman için yalvaran insanı gözaltına alınmasından dolayı buradayım. Oturma eylemim. Ta ki başkan çıkana kadar büyüklerimden rica ediyorum. Başkanımızı bırakın.
Tamam tamam. Tamam. Bunlar demese de sarı.
Evet.
Ha, bu, bunun da kıymetini bile çok iyi bir insan.
Evet. İyi mi?
He, bana baktılar, beğenmem mi?
Tamam, beğendin mi?
Genç, dinamik, pırlanta gibi bir insan.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Seni onun açık.
Alo.
He.
Eyvallah, sağ ol, sağ ol.
Az Abdurrahman Tutdere Başkanım bir merhabayız.
Sıkma canını. Allah'ın dediği olur. Allah'a havale et.
Ettik.
Gerisini boş ver.
Ettik zaten.
Başkanım bir merhabayız.
Sağ olasın.
Başkanımın daima arkasında olduğum için onun sağlamlığına, onun dürüstlüğüne, onun hasiyetliğine güvendiğim için yanında durdum. Bu kapının önünde yine söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanım benden büyüktür. Onun ellerinden öpüyorum. Biliyor musunuz? Sayın Devlet Bahçeli, onun da ellerinden öpüyorum. Ama benim başkanım, benim başkanımda hayatta yamukluk olmaz. Onun o tür alternatif şeylere sakın girmesinler. Ben daima arkasındayım ve de Adıyaman halkı olaraktan yine söylüyorum, biz başkanımızı istiyoruz. Başkanım olmazsa Adıyaman'da çark dönmez. Başkanı sağlıklı gördüm, dinamik gördüm, dinç gördüm. Beni gördü, daha da dinç oldu. Yarın başkan olacak, Adıyaman'ı yine yükseltecek. Yine gidecek yurt dışına Hasan Kuruş için e, diyecek yine insanlarımız için, Hasan Kuruş sadece değil, bütün Adıyaman'ın çocukları için, Adıyaman'ın geleceği için, bizim için gidiyor, zenginlere yalvarıyor. Daha bu adam ne yapsın? Yolun açık olsun. Hadi Allah'a emanet, Allah kurtarsın. Tamam mı?